Ben çok açık net bir şey söylüyorum. Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Amerika'nın bir projesidir diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor. Bu kadar ağır konuşuyor.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Ve tabii ben özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Ortadoğu Projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Değerli arkadaşlar, Büyük Ortadoğu Projesinin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir.
Sevgili kardeşlerim, çok kısa ve öz olarak size bütün şu yaşadığınız kaosun dışında bir adım geri çıkarıp şu yaşadığımız sahnenin, yaşadığımız dünyanın senaryosunu çok basit birkaç kelimeyle anlatmaya çalışacağım. Bakın, bundan 10 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde bir düşünce kuruluşu bir rapor hazırlıyor. Kuruluşun adı RAND. R-A-N-D. İnterneti kullananlar açsın baksın. Ve bu kuruluş Türkiye'de Büyük Ortadoğu Projesi'ne hizmet edecek bir ekip ortaya çıkarmak üzere o zamanki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na bu raporu sunuyor. Bu raporun içeriği bende var. Orijinal metni var. Ve bu raporda diyor ki Türkiye'de sol gruplar var. Bu sol grupları nasıl biz satranç tahtamızda kendimize hizmet ettirebiliriz? Bununla ilgili senaryolar yazmışlar. Diğer taraftan Türkiye'de Müslüman bir kesim var. Sağ bir grup var. Peki bunları nasıl Büyük Ortadoğu Projesi'ne hizmet ettiririz? Bunun da senaryosunu yazmışlar. Ve dikkat edin, Türkiye'deki Müslüman grupları Türk halkını 3 ana gruba ayırmışlar. Birinci grup, onların deyimiyle fundamentalistler, kökten dinciler, yani radikaller.
Bunlar diyor rapor asla bizimle aynı çizgide olmazlar. Ancak biz bunları kendi senaryomuzda piyon gibi kullanabiliriz. Nasıl? Onlara öyle eylemler yaptırırız ki Müslüman halk bunlardan nefret eder. Antisempatik bazı olaylara imza attırırız. Onları korkan irker ve böylece onları dinden koparmış oluruz. İkinci grup tarihselciler veya ılımlı İslamcılar grubudur. Bu grubun başındaki zatı da şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde oturuyor. İsmiyle beraber o projede tarif ediyor. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştirmek istiyorsa bu ekiple her noktada bir ve beraber olmalıdır. Okulları desteklenmelidir. Dernekleri desteklenmelidir. Onlara yakın iş adamları desteklenmelidir. Yani o adamlar her mekanda ve her zeminde sivil ve asker, polis, emniyetçi, istihbaratçı her konumda desteklenmelidir. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştirecek ekip bu ekiptir diyor. Arkadaşlar, üçüncü bir ekipten daha bahsediyor. Bunlar diyor gelenekçi ekiptir. Bunlar dininden, imanından, vatan sevgisinden asla taviz vermeyecek. Ancak bizim de tahtamızda yönetemeyeceğimiz, yönlendiremeyeceğimiz bir ekiptir. Bunlar bizi dinlemez. Bizimle beraber olmaz, bizim oyunumuza da gelmez. O halde bu gruba ne yapacağız? Çözüm ne biliyor musunuz? Önerdikleri çözüm. Bu grubu yok sayacaksınız. Bu grubu gözlerden gizleyeceksiniz. Bu grubu medyaya çıkarmayacaksınız. Bu grup sanki yokmuş gibi davranacaksınız. Eğer bir nebze o grubun sesini bu millet duyarsa bütün bu proje yatar diyor. Bütün proje yatar. İsteyene bu projenin, yani bu metnin aslını, İngilizce metnini verebilirim. Ben delillerle konuşuyorum. Her mekanda, her hususta bunu ispat ederim. Zaten siz biliyorsunuz bunun ispatını. Bağımsız Türkiye Partisi yola çıktığı günden beri Türkiye medyasında bir tek kare gösterilmeyen bir hareket varsa, bir lider varsa o da Bağımsız Türkiye Partisi ve Profesör Doktor Haydar Baş olmuştur.
Başbakan çıkıyor. Başbakanımız çıkıyor. Esnafa diyor ki ne yapalım, yok. İşçiye diyor ki yok ki vereyim. Memura diyor ki derdine yan. Çiftçiye diyor ananı da al git. Yani kimseye bir şey yok. Ondan sonra efendim diyor planı projesi olan varsa gelsin. Esenin gözüne dizine dursun. 7 tane uluslararası kongre yaptık. Milli ekonomi modelini Sağır Sultan duydu. Sen neredesin? Sen neredesin Sayın Başbakan? Genel Başkanım çağırıyor. Ben diyor bu projeyi bu millet için yazdım. Eğer sen bu milletin derdine çare olmak istiyorsan gel, çözüm burada, proje burada, al ve uygula. Biz de destek olalım diyoruz ama sen duymuyorsun. O halde sen samimi değilsin. Sen bir yerlere hizmet ediyorsun. İşte o hizmet ettiği yerler okyanus ötesinde bir önceki seçimde bu başbakan için süpürün diye talimat verdi, hatırladınız mı? Başbakan süpürülecek. Hemen danışman oraya koştu. Aman efendim süpürmeyin. Aman efendim yapmayın. Biz daha size çok hizmet ederiz. Onlar da dediler ki yahu bakın sizin bir danıştayınız var. Bir anayasa mahkemeniz var. Bazı kurullarınız ve kurumlarınız var. Biz size yön çizdik. Talimat verdik. Bu ülkenin kaynaklarını global güçlere aktaracaktınız. Ama bunlar durduruyor. O halde ya siz bunları durdurursunuz ya biz sizi süpürürüz dediler. Onun için bu anayasa metni geldi. Onun için bu anayasa metninde 19 sayfalık metinde 28 tane maddenin 26 tanesi hikaye, sadece 2 maddesi 19 sayfa tutuyor. Yani Anayasa Mahkemesi ve Danıştay'ı düzenliyor. Arkadaşlar zannetmeyin, zannetmeyin millet için bir şey var. Zannetmeyin işçi için bir şey var. Zannetmeyin memur için bir şey var. Tek birine hizmet ediliyor, global güçlere. Bakın bu anayasa ne getirecek? Hatırlar mısınız? Yugoslavya diye bir devlet vardı. Yugoslavya. Yugoslavya. Yani Güney Slavya. Bunlar Boşnak ve Müslümanlardan oluşan bir gruptu. Bunlar Hırvatlardan oluşan bir gruptu ve bunlar Sırplardan oluşan bir gruptu. Ve bunlar 100 yıl içerisinde 2. Dünya Savaşı'ndan beri yan yana yaşıyorlardı. Birbirleriyle evlilikler yapmışlardı. Bir komşu Hristiyan, Hırvat, bir komşu Sırp, bir komşu Müslüman. Bu şekilde yaşıyorlardı. Ama bir şey oldu.
Batı aynı bunun gibi bir projeyi Yugoslavya için o tarihlerde hazırladı. Ve 27 Eylül 1989'da Yugoslavya yeni bir anayasa referandumuna gitti. Bu anayasa referandumu yapıldı. Aradan bir yıl geçti. 13 Aralık 1990'da ikinci anayasa geldi. Ve ikinci anayasa şunu getirdi. Federe devletler kurulabilir. İşte o günden sonra bir anda Yugoslavya paramparça oldu. Komşu komşunun çocuğunu öldürmeye başladı. Birbirine kurşun sıkmaya başladı. Biz gittik oraları gördük. Ev ev birbirine kurşun atıldı. Herkes birbirini kırdı ve Yugoslavya 5 parçaya bölündü. Hala durulmuş değil. Binlerce, milyonlarca insanın kanı aktı. Şimdi İçişleri Bakanımız bir hafta önce şu cümleyi söyledi. Eğer bu anayasa geçerse biz hemen arkasından topyekün yeni bir anayasa getireceğiz. Ne getiriyorsunuz? İşte Baydemir'in Diyarbakır'da sözünü ettiği şey geliyor. Türk bayrağının yanına başka bir bayrak asılacak anayasa geliyor. Buna ne diyorsunuz? Evet diyor musunuz? Arkadaşlar, biz Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle, Arabıyla 26 parça sayıyorlar. 3 parçalık Yugoslavya'yı 5'e böldüler. Birbirine kattılar. Bunların istediği bizi de birbirimize katmak. Komşu komşuya silah sıksın. Arkadaş arkadaşı vursun istiyorlar. Ne diyorsunuz?